Selamlar arkadaşlar, Sinerji Bilgisayar YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün yanımızda Çiğdem var ve Çiğdem'in bilgisayarını topluyoruz. Hoş geldin.
Teşekkür ederim, hoş buldum. Bu arada benim kanalıma da hoş geldiniz. Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim.
<laughs> Nasıl buldun mağazamızı, beğendin mi?
Mağazayı çok beğendim, çok tatlı, her şey düzenli. Aradığımızı hemen bulabileceğimiz bir mağaza. Gayet memnun kaldım.
Sistem bileşenlerini de zaten gayet güzel seçtin.
Evet. Seçtiğim parçalardan çok memnunum. Zaten işlemci şu anda en iyi işlemcilerden biri oyun performansı için.
Ya özellikle sen Valorant oynuyorsun mesela.
Evet, ben FPS oyuncusu olduğum için o yüzden.
Valorant için çok iyi FPS'ler alacaksın.
Evet.
İşlemcimiz 7800X 3D 8 çekirdeği var biliyorsun. Yüksek ön belleği sayesinde Valorant ve CS gibi özellikle FPS oyunlarında güzel FPS'ler alabildiğim bir işlemci.
Bir de ben zaten yayın yaptığımda tek bilgisayar kullandığım için benim için çok önemli.
Evet, o açıdan da güzel bir bütünleyici olacak.
O yüzden gayet memnunum.
Bunun yanında ekran kartı olarak da tabii ki 7800X 3D için gayet uygun bir seçim olan 4070 Ti'yi tercih ettik. Gigabyte'ın WindForce modeli. Bu modelin özelliği şu, soğutması çok iyi çünkü çok ısınan bir ekran kartı.
3 fanı var diye biliyorum galiba.
3 fanı var, evet. Çok ısınan bir ekran kartı. Ortadaki fanı da tam aksi yönüne dönüyor diğer fanların. Soğutmaya ciddi bir faydası var bunun.
Bu kocaman bu sıvı soğutma.
Bu bayağı büyük bir sıvı soğutucu.
Bayağı büyük yani, kocaman. Kasamı merak ettim nasıl olacak diye.
Şöyle, zaten her kasaya sığan bir boyutta değil.
Hı hı.
Ama senin çok ısınan bir işlemcin var.
Hı hı.
7800X 3D. Ancak bu şekilde hani Cooler Master'ın 360 Core sıvı soğutucusuyla.
Bunda 3 tane fanı var çünkü sanırım.
Evet, bunun da 3 tane fanı var ve bu arada Cooler Master'ın en son çıkardığı sıvı soğutucu. DDR5 platformu için AM5 ve 1700 pin işlemciler için uyumlu. Oldukça memnun edecektir seni.
Güzel. Teşekkürler Cooler Master.
Teşekkürler Cooler Master. Anakart tarafında Gigabyte'ın B650M DS3H anakartını kullanıyoruz.
Hı hı.
7800X 3D gibi bir işlemciyi beslemek için oldukça güçlü bir anakart. Aynı zamanda ısınan da bir işlemcinin olduğu için VRM soğutması için güzel soğutma blokları var anakartımızın. O açıdan çok memnun kalacağım bir anakart seçimi yaptık. Gigabyte zaten hani memnun kalacaksın.
Güzel. Ben zaten Gigabyte kullanıyorum şu anda da kendi bilgisayarımda. Aynı şekilde ekran kartı da öyle.
Çok da memnunum yani.
3070 Ti galiba, evet.
3070 Ti var, evet. Çok da memnun bir şekilde kullanıyorum. Şimdi daha memnunum. <laughs>
Umarım. Zaten RAM konusunda da DDR5'e geçiyoruz artık. DDR5 6000 MHz.
Onda bu arada mecburuz değil mi? Belki izleyenler bilmiyor olabilir. Yani herhangi bir ekipman, pardon parça eğer ki DDR4 ise olmuyor değil mi?
Ha evet.
Hepsinin DDR5 olması gerekiyor.
Şimdi şu şekilde DDR5 aslında RAM'in yeni çıkan bir teknolojisi.
Evet.
Bu şu şekilde işlemcinin DDR5 destekleyebiliyor olması lazım.
Desteklemesi gerekiyor yani. Tamam, anladım.
Kesinlikle anakartımızın DDR5 destekliyor olabilmesi lazım, uyumlu olabilmesi lazım. Zaten yeni bir platform olduğu için de frekanslar oldukça yükseldi DDR4'e göre. Artık 6000 MHz gibi frekansları görebiliyoruz.
Oo.
O yüzden oyun performansına da ciddi bir katkısı olacak.
Ben şu an 3200 kullanıyorum RAM'lerde. 2 katı.
İki katı, iki katı neredeyse, evet. Oyun performansına ciddi katkısı olacak. Onun dışında SSD'miz de yine Gen 4 bir SSD. Okuma yazma hızları oldukça düşük. Yüksek.
<laughs> Düşük değil, kesinlikle düşük değil, yüksek, evet.
Yüksek. Çok iyi okuyor yazıyor.
Çok yüksek.
<laughs> Okuma yazma değerlerimiz çok yüksek. 7000'e 5700 MB okuma yazma değerlerine sahip. Instalog falan atarken bayağı faydası olacak sana.
Ben şey bilmiyorum yani değerinin kaç olduğunda iyi olduğunu bilmiyorum ama iyidir muhakkak yani.
Çok iyi instalog İlk sen gireceksin lobiye.
<laughs> İyidir muhakkak. Güzel.
O konuda problem yok.
İnşallah için çok iyi o zaman.
Bir de sana Cooler Master'ın böyle kulaklık aparatını hediye ediyoruz.
Bunu görmüştüm ama hiç kullanmadım böyle bir şey. Yani ilk defa kullanacağım bunu. Eğer ki kullananlar varsa yorumlara yazsın.
Evet, çok tatlı bir aparat.
İşlerini çok iyi görüyorlar mı diye yani.
Ya çok tatlı bir aparat. Bunun özelliği şu. Bu aparata kulaklığını zaten asabilmenin yanında hani biliyorsun kablolu kulaklıklarda özellikle müthiş bir masada karmaşa oluşuyor falan.
Evet.
Güzel bir kablo toparlayıcısı var ve 4 farklı yüzeyde kullanabiliyorsun.
Güzel.
Alüminyum, çelik, plastik, cam gibi. O yüzden güzel bir aparat bu. Bu da senin için faydalı olacaktır.
Güzel, heyecanlıyım kasam için.
Tamam.
Şimdi bunlar toplanmaya gidecek.
Bakalım, umarım.
Daha sonra ben alıp eve götüreceğim <laughs> hepsini.
Aynen, bunları şimdi bunları toplamaya gönderiyoruz. İlk hatta bu parçayla beraber başlayabiliriz.
Tamam.
Toplandıktan sonra da evine götürüp artık yeni bilgisayarına oyunlar oynamaya başlayabilirsin.
Buradan da tekrardan çok teşekkür ederim.
Bu arada takipçilerine özel bir hediyemiz var.
Ya.
Hemen sana şuradan şöyle göstereyim. Cooler Master'ın aynen GA241 monitörü.
Monitör. Ya. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Şöyle koyalım. 100 Hz.
Teşekkür ederiz.
Ne demek, rica ederiz.
<laughs>
100 Hz bir oyuncu monitörü. Hem oyuncu monitörü hem de iş için kullanılabilecek bir monitör. Renklendirmeleri gayet başarılı. Çok memnun kalacakları bir monitör.
İzleyicilerim çok mutlu olacak. <laughs> Onlar evet çok sevecekler.
Umarım şanslı bir kişiye çıkar.
Umarım.
İhtiyacı olan bir kişiye çıkar.
Umarım. O zaman gidiyorum ben. Bunları aldım.
Okey, sen onları al götür.
Kasayı toplamaya gidiyorum o zaman.
Ben de bunları getiriyorum.
<laughs> Gittim. Tamam o zaman.
Hadi gidelim madem.
Hadi madem o zaman.
Gidiyoruz.
<laughs> <laughs> Vurabilirsem umarım.
Arkadaşlar, videomuzu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederiz. Bugün Çiğdem yanımızdaydı. Sistemin hakkında ilk fikirlerin neler? Beğendin mi sistemi?
Valla ben çok beğendim. Demin zaten CSGO oynadım. Orada da yüksek ayarlarda 900 FPS'e kadar gördüm.
Hı hı.
Gayet güzel.
Süper. Memnun olman bizi çok memnun etti. Aynı zamanda Cooler Master, Corsair, Gigabyte ve AMD'ye teşekkürlerimizi iletelim. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Instagram ve YouTube hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın.
Ayrıca Sinerji'ye de çok teşekkür ederim. Buradan da kalp gönderiyorum.
Bye bye.
<laughs> Teşekkürler.